Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet, bugün sizlerle e, rasyonumuzu nasıl ayarlıyoruz onları anlatacağım. Evet, sekiz metreküplük e, bir yem karma makinamız mevcut arkadaşlar. Buna saman, sılaj ve yonca karıştırıyorum arkadaşlar. Evet, beş adet saman atıyoruz arkadaşlar. Ama ilk başta yonca atmamız lazım. E, yonca haşbaysız makineyle yaptığımız için altta ezilmesi için önce yoncamızı atıyoruz. üç yonca atıyorum arkadaşlar. O da e, yirmişerden altmış kilogram. yirmi baş hayvana veriyorum. Günlük üç kilogram falan düşüyor arkadaşlar. E, beş adet de saman atıyoruz. Şimdi traktörümüzü çalıştırıp atmaya başlayacağız. Evet arkadaşlar. Evet, şu anda içerisinde kepçesinde üç adet yonca, iki adet saman mevcut arkadaşlar. Yoncaları alta gelecek şekilde, yani makinenin alt tarafına gelecek şekilde attım. Şimdi üç tane de saman atacağız arkadaşlar. Evet, burada videoyu duraklatıyorum arkadaşlar. Evet, üç adet de samanımızı attım arkadaşlar kepçeye. Şimdi bunu da kaldırıyoruz. Toplamda beş adet saman, üç adet yonca attım arkadaşlar. Traktörümüzü dışarıya çıkartıp kepçeyle sılajımızı atacağız. Evet, küspemiz de dün geldi arkadaşlar, yeni. Ee, kendi küspemiz, tayyar küspemiz. Bunları paketlettirdik. Yaklaşık tam bir yıl yetecek arkadaşlar. Şu anda burada yirmi ton var. Bir on sekiz ton daha gelecek. Günlük yüz kilogramda küspe atıyorum arkadaşlar makinamıza. Şimdi sılajımızı atacağız.
Sılajımız burada. Bastık arkadaşlar. Yere bastık. Paketli değil. Evet, bunlar çürüyenleri dışarıya attım arkadaşlar. Kesinlikle hayvanlarımıza çürümüş sılaj yedirmiyoruz. Buzağı atması e, enfeksiyon oluşabilir, buzağı atabilir. Evet, burada videoyu durduracağım arkadaşlar. Tekrardan devam ettireceğim. Sılajımızı aldık arkadaşlar. Şu anda yüz otuz yüz kırk kilogram civarı. Makinamızın kantarı var. Daha önceden e, ölçüm yaptım. Şimdi e, bir buçuk kepçe falan iki yüz kilogram geliyor arkadaşlar aşağı yukarı. Evet, şimdi yarım kepçe daha alıp geldi. Evet, yarım kepçemizi de aldık arkadaşlar. Sılajımız bu şekilde bol taneli. Şimdi e, kepçenin üzerine küspeler ekleyeceğim arkadaşlar. yüz kilogramda küspe ekleyeceğim. Bunun tanesi yirmi beş kilogram arkadaşlar. dört tane ekleyeceğim. Evet, küspemizi de attık arkadaşlar. yüz kilo, yüz kilogramda küspe attım arkadaşlar. Bu şekilde. Şimdi makinemizi atacağız. Samanımız da zaten şu anda karışıyor arkadaşlar. Aynı devam ediyor. Durdurmuyoruz makinemizi. Şimdi arkadaşlar ben bunu sabah akşam için karıyorum günlük. Ee, sadece bir önlük değil iki önlük karıyorum.
Evet, şimdi makinemizi yanaştıracağız arkadaşlar. Evet, makinemiz bu şekilde karıştırıyor arkadaşlar. Altta bıçaklar var. Başta göstermeyi unutmuşum boşken arkadaşlar. Evet, bu makinemiz yaklaşık e, öğünde verirsek eğer, öğünlük karırsak yüz ineğe, yüz baş hayvana yani saman karıştırabiliyor arkadaşlar. Biz bunu bilerek büyük aldık arkadaşlar. Sabah akşam karıştırmamak için. Ee, sadece akşamlar karıştırıyorum. Sabah ve akşama iki öğün veriyorum. O şekilde. Evet arkadaşlar, arkada kapı olmadığı için geri geri yanaşıyorum arkadaşlar. Zaten iki tekerli kolay yanaşılıyor. Basit oluyor. Evet, bu şekilde yaklaşık on dakika karıştırdıktan sonra dağıtacağız arkadaşlar. Evet, bunlar kuru dönemdeki ineklerimiz. Ee, sağım yerinde öbür tarafta sağılacak olanlar sağım yerinde bekliyor arkadaşlar. Sağmadan önceki bölümde bekliyorlar daha doğrusu. O şekilde arkadaşlar. Evet arkadaşlar, on dakika boyunca karıştı. Şimdi dağıtmaya başlıyoruz. Ee, bilerek geriye dağıtıyorum arkadaşlar. Evet, bunun bandı yok mu diyenler vardır. Bandı dağıldı arkadaşlar. Ben de bu şekilde bandını söktüm. Ee, neden geriye dağıtıyorum? Yarısını şimdi dirgenle kaktırıp daha sonra da diğer yarısını sabah karıştırıyorum arkadaşlar. Sabah veriyorum önlerine.
Evet arkadaşlar, samanımızı dağıttık. E, rasyonumuz bu şekilde arkadaşlar. E, yaklaşık altı kilogram günlük saman, üç kilogram yonca, evet, e, on kilogram mısır sılajı, beş kilogram da şeker pancarı küspesi düşüyor arkadaşlar. Şeker pancarı küspesini fazla vermeyin arkadaşlar, beş kilogramdan hayvan başı. Çünkü e, fazla verirseniz karaciğere fazla vuruyor şeker pancarının şeyi, küspesi. O yüzden fazla vermemenizi tavsiye ederim. E, mısır sılajımız günlük on kilogram dediğim gibi bu şekilde rasyonumuz arkadaşlar. Mısır sılajını yedi kilogram da verebilirsiniz arkadaşlar. Eğer imkanınız varsa hiç saman vermeyin arkadaşlar. Saman yerine yulaf, yonca ve benzeri e, yeşil bitkilerden verebilirsiniz. Yem bitkilerinden. Daha faydalı olur diye düşünüyorum. Bizim e, imkanımız bu şekilde olduğu için tabi saman altı kilogram düşüyor. Yonca üç kilogram. Bu videomuz da böyleydi arkadaşlar. Şu anda bunlar kuru dönemdeki hayvanlarımız. İçeride bir kısmı sağlıyor, bir kısmı da burada sırada bekliyor sağılmak için. Ee, daha sonra onları da videoya çekip atarım. Nasıl sağdığımızı. Kuru dönemdekilere kaç kilogram yem veriyoruz derseniz, bunlara ikişer kilogram arkadaşlar öğünde. Günlük dört kilogram süt yemi. Kuru dönem yemi vermiyorum. Görüşmek dileğiyle arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayınız.